Antalya yaklaşık yüzde yetmiş beşi orman alanıyla kaplı bir yer. Geçtiğimiz yıllarda hepimize çok büyük üzüntüler veren orman yangınları yaşadık. İklim değişikliğiyle mücadele kapsamında yaptığımız çalışmalar dahilinde bugün ormana yakın köylerdeki köylülerimizle istişare toplantısı gerçekleştirdik. Orman yangınlarını önlemek adına öncesinde neler yapılabilir? Onlara uzmanlarımızla birlikte bilgilendirmeler yaptık. Biliyoruz ki orman yangınlarının asıl sebebi yapılan araştırmalarda yüzde doksanlık bir oranda insan faktöründen kaynaklı. Umuyorum ki bir daha o tür orman yangınları yaşanmadan bu bilince ulaşarak insan faktöründen kaynaklı bu yangınların oranını hep beraber düşürebilelim.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'in her zaman kırsala ve köylüye verdiği destekle birlikte iklim değişikliği ve orman yangınları ile ilgili köy halkımıza ve bölgemize eğitim ve seminer
İyi bir çalışma olmuş. Gelen uzmanlar gerekli açıklamaları yaptılar. İşte yangın daha önce nasıl önlenir? Çünkü yangın olduktan sonra düşünmek yerine önlemek gerekiyor.
Köylerimizin bilgilendirmesiyle birlikte orman yangınlarıyla daha iyi mücadele edebilmek adına Büyükşehir Belediye Başkanımız her zaman desteğini itfaiye ile, kırsal kalkınmayla hep bizlere sundu. Kendilerine köyümüz adına çok teşekkür ederiz.
Antalya için çalışıyoruz.